Öfke patlamalarının altındaki gizli sebepler. Öfke çoğu zaman bir patlama gibi görünür ama aslında altında gizli sebepler yatar. Peki bu sebepler ne olabilir? Bilim diyor ki öfke patlamalarının %70'i aslında bastırılmış kaygı ve değersizlik duygularından besleniyor. Yani öfke çoğu zaman acının maskesidir. Düşün, Martin Luther King adaletsizlik karşısında büyük bir öfke duyuyordu. Ama bu öfkeyi şiddete değil, bilinçli bir şekilde barış ve adalet mücadelesine dönüştürdü. İşte gerçek güç öfkenin kökünü anlamaktan geçiyor. Unutma, öfke kötü değildir. Onu tanımadığında seni esir eder. Ama anlamlandırdığında seni özgürleştirir. Eğer sen de öfkenin altında yatan gerçek sebepleri keşfetmek ve kontrolü eline almak istiyorsan farkındalığı oluşturman bu dönüşüm için ilk adım olabilir. Öfkeni tanı, gücünü keşfet.